Arkadaşlar, İstanbul'dan meslektaşım Pınar Dursun haber vermişti. Ben enkazda beş yüz metre olduğu için araç ayarlayamadık. Burası zaten bir kaos. Koşarak geldim. Bakın burası bir devlet dairesi. Şu parmağımla gösterdiğim camın içinde Hatay, İskenderun çevresindeki okul, iş yeri, konutların yapı, laboratuvar test sonuçları var. Zemin katlardaki kolon basınç dayanımları vesaire vesaire yönetmeliğe uygun mu, kanuna uygun mu değil mi bunlar var. Burasına dair yıkım kararı alınmış. Bakın şurada iki tane kepçe var, görüyorsunuz. İki tane kepçe. Burada girilmeyen onlarca, yüzlerce enkaz var. Ekip, tüm herkes, yüzlerce insan çalışıyor. Hala girilmemiş yerler var. Burada iki tane kepçeyi kilitlemişler. Burayı yıkmaya başladılar. Yavaş yavaş buraya gelecekler. Biraz önce şube müdürü geldi, Murat Alkaya. Burası yıkılacak. Vali izin verdi. Yıkım kararı var dedi. Niye? Burası tek katlı bir bina. AFAD şu an burada. İçinde doktor var. Revir olmuş. Neden? Müdürüm tamam anladım.
Senden sorumlu çıktı da.
Sadece yıkım kararı var mı yok mu öğrendik. Yıkım kararı varmış. Tek katlı binanın yıkım kararı varmış. Burada yüzlerce klasör var. Onlarca klasör var. Hepsinde test laboratuvar sonuçları var. Zemin katın kolon basıncı dayanımı yedi iken yirmi beş olması gerekirken yedi iken bu binaya izin vermişler. Karat almışlar. Yani burası rezalet, şimdi burası yıkılacak diyorlar.